bir milyon beğeni gelecek diye söz vermiştim. Geldi. Bugün de Mercedes'te yapıyoruz. Hoş geldiniz. Bakalım. Onu unuttum arkadaşlar. Başlıyoruz. Hmm. Şu ışıkları açalım, ne dersiniz? Hadi gidelim. Yolculuğa. Biri öbüründe Tesla istemiştiniz. Bunda Mercedes. Yarış mı yapsak? Hadi sesli. Size kıyamadım, yarış yapacağım. Arkadaşlar. Hmm. Bunu neden koyuyorum derseniz, sadece şu ana kadar iki kişi katılabilir oluyor. Arkadaşlar ben de biliyorum. Kafadan attım. Niye ben durdum? İlerlemedim. Ha, ben sonuncu olacağım. Bir daha yapalım arkadaşlar. Benim kafam karışıyor. Benden önce başladı. Bazen bu hile oluyor bazen. Buradan iniyorum. Çarptım şöyle. Geriye alayım. Vın. Vın. Duralım. Şöyle. Gaza basalım. Havaalanına gidelim. Gene kay kaza yap. Gın, gın. Hadi arkadaşlar gidelim. Sizlerle vi çarptık. Bir şey olmaz. Döndüm. Oh, oh, rüyada. Bir dakika, içten nasıl, güzel mi içi? Biraz takladan güzel olmayabilir ama. Oo. Hmm. Burada biri benimle yarış. Bak şuna bakın be. O beni nasıl yenecek? Öbür Mercedeslerden daha iyi atıyorum. Çekil, çarpıyordum. Benzinim bitti ya. Şu kadar aldım. Nasıl aldım? Biraz da. O kazaladım. Şöyle geri gaza bas. Burada eğlenelim biraz da. Da buna gene bir şey oldu. Kaç liram var? Galiba bana yetiyor diye düşünüyorum. Yok, yetmiyor. Hala bundayım Mercedes.
Tamam. Şöyle. Geneden girelim. Bu arada karakterim kız. Ben erkek olsam bile kız yaptım. Çekilin kikolar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aa, arkadaşlar. Havaalanına gidiyorum. Gidecektim, unuttum. Ay gittim ya, unuttum ya. Kafam karıştı. Yorum at. Bu videoyu elli bin abone, altmış bin like, seksen milyon e, yorum atarsanız devamı gelecek arkadaşlar. Nasıl arabam, güzel mi? Böyle bakın. Bir de dur, durarken bakın. Bak arkadaşlar böyle ya. Bir fark istiyorsunuz. Peki böyle nasıl? Böyle mi? Böyle mi? Hangisini daha çok sevdiyseniz? Şöyle driftleyelim. Sinyalimizi da açtık. Bakın bayağı para gelmeye başlıyor. Sizler için bir milyon bine kadar yapacağım para. Yok o kadardır. Nasıl driftler? Oo, çarptım. Dikkatli olmalıyım bu ara yollarda. Beni ulaştıktan şunu kapat. bin kırk bir olmuş. bin kırk bir. Gen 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 gen. Şu sinyali kapatayım. Arkadaşlar şimdi şuradan döneceğiz. Köye gideceğiz. Şuradan gidiyoruz. Şuradan. Oo. Her bütün toprak yollar böyle ee, şey oluyor. Köye gidiyor. Gördüğünüz gibi bura bir köy. Bura kimse yok. Sadece ben varım. Gideyim arkadaşlar. Şehir daha güzeldir kesin. Kesinlikle. Böyle köyleri bırakın.
Köyler kötüdür. Şehirler daha güzel. Ama ben farklı bir yere geldim. Ben buraya hiç gelmemiştim. Havaalanı galiba bura. Ne dersiniz? Arkadaşlar da bura nere? Nere, nere, nere? Galiba anlandı. Bakalım. Bundan gidemiyorum. Geri gideyim. Şundan başlayalım arkadaşlar. Yoksa onların hiçbirinden gidemeyiz. Galiba sıkıştık, yok. Gidemedik. Bir daha deniyor. Gidemiyoruz. Anne gidiyor. Heh. Bu sefer bundan deniyor. Vın. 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 Aa. Düşüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzu da ne dersiniz? Böyle bitirelim. Hadi bay bay arkadaşlar. Başka bölüm gelmesini istiyorsanız ilk başta hatırlayın kaç abone, kaç like, kaç yorum geldiğini hatırlayın. Bay bay.